Öyle.
Ne?
Buyur.
Yani?
Yani sen ne istiyorsun? Konuşmak istiyorum.
He.
Sen ne istiyorsun?
Şöyle geç bakayım şu tarafa.
Sor bakalım.
Ya sen eskiden böyle değildin. Sen çok değiştin ya. Niye böyle oldu?
Ne yapalım?
Nasıl ne yapalım?
Önce ben hiçbir şey anlamadım çünkü şimdi her şeyi anladım.
He.
Evet, öğreniyorum.
He.
Çünkü şimdi biliyorum nerede para, nerede kim verecek, kim vermedi.
He. Anneye bir şeyler söyleyecek misin buradan?
O zaman ben şimdi biliyorum. Gerek yok.
Hayır, anneye bir şey söyleyecek mi?
Benim anne?
Hı.
Benim anne?
Evet.
Ben çok seviyorum benim anne ama benim anne aynı problem var. Kafa biraz çalışmıyor.
Hı.
Çünkü bugün istiyor, yarın istemiyor.
Hı.
Bugün satacak ev, yarın satmayacak. Bu ne ya?
Hı.
Bu komik değil. Şimdi anne kusura bakma, ben yardım vermedim çünkü ben dolap yok, hiçbir şey yok. Para yok.
He.
<laughs> Sadece Caner var.
Onda ağızda şey diyorum diyorsun yani.
Evet.
<laughs>
Bak herkes bakıyor, herkes düşünüyor belki problem var.
Problem var bak.
<laughs> Kim var problem? Ben hiçbir şey yok.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.